Ama miyom çok sık bir hastalık değil mi?
Miyom çok sık. Ee, yani zaten bilinen rakamlara göre her dört kadından birinde miyom var. otuz yaşından sonra miyomla karşılaşma sıklığımız artıyor. Çünkü miyom östrojenle beslenen bir e, rahim dokusu aslında. Rahimin kendi duvarının küçük bir e, pimpon topundan futbol topuna kadar büyüyebileceği aslında selim, iyi huylu, e, fakat yaptıkları nedeniyle sorunlara sebep olabilen, yerine bağlı sorunlara sebep olabilen doğal bir oluşum rahimin içinde.
Rahimin iç, iç yüzünde olan bir kitle gibi değil mi?
Rahimin evet çeşitli yerlerinde olabiliyor. Yani içi, ortası, dışı.
Yani rahimin dış tarafında da olursa ona miyom diyor musunuz?
Evet, evet. Yani çok farklı tip miyomlar var. Mesela dış tarafından kaynaklanıp bağırsaklara bile yapışıp bağırsaktan beslenen saplı miyomlar var. Siz rahime baktığınızda bir şey göremeyebiliyorsunuz ama dış tarafından başka bir organa tutunup beslenen e, tıpkı karın içi gebelikleri gibi miyomlarımız var. E, bunlar tabii daha zor e, vakalar, bağırsak üzerine de ameliyat yapmamızı gerektirebiliyor. O yüzden e, elli yaş itibariyle bilinen şu ki yüz kadının sekseninde miyom var.
Hocam biraz önce östrojenle ilgili dediniz miyomun oluşumunu.
Evet, evet.
Ama elli yaşın üzerinde mesela menopoza girmiş e, bayanlarda da miyom sık mıdır?
Evet, şimdi zaten şöyle, o zamana kadar oluşmuş miyomların görülme sıklığı artık elli yaş itibariyle e, kişi sayısı arttığı için, yani elli yaşına gelmiş bir kadında otuz ile elli arası miyomun oluşma riski arttığı için görebiliyoruz. Ama menopozdan sonra bahsettiğiniz şey, çoğu insanın şöyle bildiği, menopozdan sonra yok olur ya da menopozdan sonra küçülür.
E çünkü östrojene bağımlıysa menopozdan sonra östrojen miktarı azalıyor değil mi hocam?
Evet, ama şöyle anlatıyorum ben hastalarıma, menopozdan sonra östrojene bağımlı olan herhangi bir organ, atalım meme, rahim ne kadar küçülürse bir miyom da o kadar küçülür. Yani on santimlik bir miyom beş santime inemez.
Yok olmaz yani.
Ama büyümesi durur mu?
Büyümesi durur. Zaten e, birazdan bahsedeceğimiz ameliyat endikasyonları, ameliyat sebeplerinin içinde menopoz sonrası büyüyen miyomlar vardır.
Onlar farklı bir grup.
Evet.